Herkese merhabalar. Ee, bu videoda daha önce yaptığımız face detection, yani yüz bulma e, programını e, yüzü blurlama olarak değiştireceğiz. Yani bir yüz bulacağız ve onu sansürleyeceğiz. Daha önce e, Haar Cascade ile face detection yapmıştık. Kanalda onun videosunu bulabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? E, o yüzü sansürleyeceğiz. Önce şunu bir çalıştıralım ve kontrol edelim. Çalışıyor mu? Evet. Tabii burada bir tane daha algılıyor. O şuradaki ayarlardan dolayı biraz. Ee, dediğim gibi zaten Haar Cascade çok e, doğru bir e, şey değil. Algoritma içermiyor. E, amacı da zaten o değildi. Hızlı olmaz biraz. E, ne yapıyoruz burada? E, X, Y genişlik ve yüksekliği bulup daha sonra bunu face region olarak atıyoruz. Ee, bunu kullanmamışız burada. Ama şimdi kullanacağız. Ne yaptık? Face region'ı bulduk, değil mi? O yüzü tespit ettiğimiz o kırmızı bölge aslında bizim bahsettiğimiz şey. Şimdi oraya ne uygulayacağız? Bir e, blur uygulayacağız. C V dot e, Gaussian blur, blur diyorum. Konuşamadım. E, ne istiyormuş bizden? Source, kernel size falan filan. İşte source'a ne veriyoruz? Tabii ki frame. E, hatta yok. Neyi biz şey yapıyoruz? Blurluyoruz. Face region'ı. Face region burada zaten matte-like. E, face region'ı blurluyoruz. Kernel'ımız ne olabilir? E, kernel dedi işte o filtre aslında. E, kernel'ımız tek sayılardan oluşacak. otuz üçe otuz üç iyi midir? Değiştiririz, olmadı bakarız. Ee, bir de standart sapma x eksenindeki, e, bunu da kafadan verelim. Şimdilik on, ona, ona bir bakalım. Ee, tabii bu bize ne döndürüyormuş, hemen onu inceleyelim. Bu da bize matte light döndürüyor tabii ki. Blurlanmış bir alan döndürecek doğal olarak. Ee, buna da blurred, blurred face diyelim. Ee, şuna artık ihtiyacımız yok. Ne yapıyoruz? Face'i blurladık. Heh, şimdi daha sonra bunu ekleyelim. Ana frame'imize ekleyeceğiz. Yani frame'imizin e, frame'imizin O kısmını, sadece o kısmını y artı h yani ya da e, x'e x artı w, yani sadece o kısmını atamayı yapacağız değil mi? Artık bu blurlu face olacak. Blurred face şu şekilde. Yani bunun çalışıyor olması lazım. Kodumuz bu kadar aslında. Bayağı basit. Ee, yani şuraları değiştireceğiz. Belki buralarda oynama yapabiliriz. Şöyle bakalım. Evet. Şu an bayağı blurlu aslında. Değiştirelim mesela. Ee, şunu iki falan yapalım. Ya bu da aslında daha hızlı. Ee, neyse hadi bunu da on bire on bir olsun. Bakalım nasıl bir sonuç çıkıyor. Gördüğünüz gibi daha blurlu. Bu ikiden dolayı bu arada. Şuradan dolayı. Mesela bunu hadi elli yapalım. Belli bir yerden sonra zaten gözümüz algılamaz ama Haar Cascade kullanmayabilirsiniz de e, on bir on bire değiştirelim biraz. Haar Cascade kullanmayabilirsiniz de işte e, C N N derin öğrenme modeli falan kullanabilirsiniz burada. E, daha iyi bir doğruluk bulmak için. Evet, bakın hiç hiçbir şekilde yüzümün, yani gözümün yeri bile belli olmuyor. O kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde videoyu kapatayım. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, hoşça kalın.